Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Ee, bugün sizlere tatlı yapacağım inşallah. İnşallah beğenirsiniz. Güzel bir tatlı. Sizlerle paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi burada önce şerbetimizi yapacağız. üç buçuk bardak şekerimizi koyduk. üç buçuk yüz elli milimlik su bardağıyla e, şeker koydum. Şimdi suyumuzu ekleyeceğim. Şerbetimiz biraz katı olacak. Şimdi sayın takipçilerim bir, bir dilim limon koyuyorum. Şöyle içine attım ve altını açıyorum. Eriyene kadar karıştıracağım bunu böyle. Şimdi sayın takipçilerim şekerimiz eriyene kadar karıştırdım. Şimdi kaynamaya başladı. Şimdi yavaş ateşte biraz katı bir şerbet yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim tam yirmi dakika yavaş ateşte şerbetimiz kaynadı. Şimdi kapatıyorum ve soğumaya bırakacağım. Biraz katı bir şerbet yaptım. Tulumba tatlımızın hamurunu hazırlayacağım. Şöyle iki yüz milimlik bir bardak su tencereme ekledim. Üzerine de bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Kaynamasını bekleyeceğim. Bir yemek kaşığı elma sirkesi de ekliyorum. Yarım çay kaşığından az tuz ekliyorum. Şimdi sayın takipçilerim suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi iki yüz milimlik bir su bardağı un koydum ve hızlı bir şekilde karıştıracağım. Topaklanmaması için. Ve hızlıca böyle ta ki pürüzsüz hale gelene kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Şimdi bir kaşık nişasta koyuyorum ve tekrar pişirmeye devam ediyorum. Hamurumuz pürüzsüz hale geldi. Şimdi altını kapatıyorum ve bir kaşık irmiği ekliyorum üzerine. Şimdi sayın takipçilerim burada üç tane köy yumurtası. Aslında iki yumurta yetebilir ama e, köy yumurtası çok ufak olduğu için üç yumurta kullanacağım. Şimdi bir tanesini ekliyorum ve hızlı bir şekilde karıştıracağım.
Şimdi sayın takipçilerim, ilk yumurtamı karıştırdım. İkinci yumurtayı ekliyorum. Ve yine hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ama tabii ki hamurum biraz ılıdıktan sonra bu işlemi yaptım. Elimle karıştırmaya devam edeceğim. Şimdi bir yumurta daha ekliyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi sayın takipçilerim, yumurtalarımız çok ufak. Aynı gülle gibi. O yüzden bir tane daha ekledim. Şimdi sayın takipçilerim, böyle hamur sıkma torbasına koyacağım. Tabii ki bu hamurumuz biraz başka hamura göre, profiterol hamuruna göre biraz sert tabii ki. Ee, sıkarken dikkatli olacağız. Şimdi sayın takipçilerim, yağımızı boşaltıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bu şekilde. Sayın takipçilerim, e, soğuk yağın içine e, tavamın altını açmadan soğuk yağın içine bu şekilde sıkıyorum ve kesiyorum.
Şimdi altını açtım. Şimdi yavaş yavaş yağımız kaynamaya başlayacak. Hamurlarımız oynamaya başladı kendiliğinden. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç ellemiyoruz. Kendi kendine. Bunlar kendi kendine dönecek. Dikkat ederseniz kendi kendine, kendi kendilerine dönmeye başladılar böyle. Sayın takipçilerim, buraya kavanoza buzdolabına koymuştum şerbetimi. Şimdi döküyorum. beş dakika kadar şerbetin içinde bekleteceğim. Sonra alacağım.
Şimdi sayın takipçilerim, e, tulumba tatlımız hazır. Sunum yapacağım. Yaptığım şerbetin üzerine böyle döküyorum. Şimdi tatlımız hazır. Şöyle bir test edelim. Şöyle çıtır çıtır. Mutlaka bu lezzeti yapın ve tadın diyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.